Komutanım kaçıyorlar, düşelim peşlerine.
Mevzinizde kalın. Kimse çıkmayacak.
İyi misiniz?
Komutanım şu çocuğu acil hastaneye yetiştirelim ne olur.
Tamam, ambulans geliyor.
Geldi.
Hadi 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 hadi. Hadi.
Kurşun içeride.
Kalp atışı düzensiz, hemen taşımamız gerekiyor.
Hadi. Tut tut tut. Kaldıralım kaldıralım hadi. Hadi.
Kaldır.
Dikkat edin.
Haydi.
Sarsmadan.
Koçum. Koçum yaşayacaksın aslanım. Yaşayacaksın, dayan.
Salih?
Salih ameliyatta komutanım.
Durumu nasıl?
Vallahi iyi değil dediler. Uğraşıyor doktorlar.
Hay Allah.
Bunlar çıktı üstünden.
Evet, tespih yapıp satıyordu. Bir anası var, ameliyat için para lazımdı. Sağ olsun arkadaşları da ondan alıyordu.
Hay Allah. Nesi vardı annesinin?
5-6 yıl önce gözlerini kaybetmiş. Şimdi de oğlunu kaybedecek. Allah korusun.
Ameliyat şimdilik başarılı geçti diyebiliriz. Ama hayati tehlike hala devam ediyor. Bizim yapabilecek bir şeyimiz kalmadı artık.
Doktor bey, başarabilecek mi?
Allah'tan umut kesmeyelim.
Ya anası varmış, hastaymış. Bir şey olursa perişan olur kadın.
İnşallah olmaz.
Efendim?
Nasıl oldu bizim Mehmetçik?
İyi değil komutanım. Hiç iyi değil.
Hadi ya. Allah şifa versin. Neyse üzme kendini. İyileşir. Hadi gel sen de artık, sabah işimiz var.
Tamam komutanım.
Abi doktorlar pek de iyi konuşmadı. Ankara'ya da sevk edemediler. Kımıldatmak istemiyorlar.
Yapma ya.
Yavrum, siz benim Salih'imin arkadaşları mısınız?
Evet anacığım.
Ben nicedir oğlumun yüzünü hiç görmedim de. Nasıldı yüzü?
Anacığım, oğlun öyle bir yakışıklı ki. Ya yoldan geçip dönüp de bakmayan kız yok, yemin ediyorum ya. Değil mi?
Öyle vallahi.
Ah, keşke dünya gözüyle bir kez olsun görebilsem oğlumu.
Belki görürsün be anacığım. Ha? Belli olmaz bu işler.
Ah oğlum nerede? Görüyorsun halimi.
Dur sen dur. Salih de kalkacak, sen de göreceksin anacığım. Buraya yazıyorum.
Ah oğlum nerede?
Gel anacığım. Otur şöyle gel. Gel otur şöyle.
Gel anacığım gel gel gel. Tamam.
Sağ ol yavrum. Sağ ol. Sağ olasın oğlum. Sağ ol.
Hadi yürü gidiyoruz.
Nereye abi?
Gel sen gel.
Bunları şey yapabiliriz. Tamamdır. Buyurun.
Biz kredi çekmek istiyoruz.
Ne kadar?
50 bin ameliyat desen masraflar filan 60 bin işimizi görür.
Peki ne iş yapıyorsunuz?
Askeriz.
Ha, ne zamandır?
2-3 gün falan oldu.
Yani hanımefendi daha öncesinde de askerdik de atıldık döndük filan. Karışık meseleler.
Ama bize bordro lazım. Yani maaş evrakı olmadan veremiyoruz. Yani versek de en fazla 10.000 bireysel kredi.
Hadi ya.
Ne yapacağız peki? Kör mü kalsın yani Salih'in anası?
Salih'in anası kim?
Hiç işte. Dünyadan bir haberin yok, bir de bankacı olmuşsun.
Tamam, tamam. Bu başka bir yolu yok mu bu işin? Nasıl çözeriz?
Üzerinizde bir şey var mı?
Üzerimizde var mı bir şey? Yani...
Silah! Silah var! Silah var!
Bir saniye ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Vallahi biz iyi niyetli insanlarız.
Ya bakmayın öyle psikopat, seri katil gibi durduğuna. Ovacık yufkası gibi yüreği vardır abimin.
Ya tamam kardeşim, sizin yüzünüzden bugün iş yapamadık zaten.
Tesbih alır mıyız? Hayrına. 100 lira verin yeter he?
Ya hadi gidin kardeşim, güle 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 güle. Allah versin. Hadi. Hadi herkes işine dönsün, yeter bu kadar.
Tamam.
Babacık yufkası ne lan?
Ya abi ne bileyim öyle inandırıcı olsun diye salladım vallahi.
Bir el atın da halledelim şu işi. Ben kadının doktorunu buldum, konuştum. Hemen alırız ameliyata diyor. Allah korusun oğluna falan bir şey olursa anası son bir görebilseydim dedi. Vallahi içimiz cız etti bununla. Değil mi lan?
Vallahi etti komutanım ya.
Hadi biz parayı bulduk. Kadın ameliyat da oldu. Öyle aniden açılıyor mu gözü?
Araba farı mı lan bu? Takar takmaz önünü aydınlatsın.
Ya bir iki gün sürecekmiş zaten iyileşmesi. Yavaş yavaş görecek kadın. Öyle filmlerdeki gibi değil yani.
Ne kadar dedin?
50 bin. Ama birazını topladık.
Ne kadarını?
750 lira.
Ya Keşanlı, sana bir şey soracağım. 750 lira 50 bin liranın 50'de biri bile etmiyor, biliyorsun değil mi?
Biliyorum, biliyorum komutanım da. Ben de kendi kendime avutuyorum işte. Benim de umudum yok.
Dayıoğlu, karartma enseyi. Buluruz bir yolunu.
İnşallah.
Bir düşünelim onun üstüne. Şefik Usta ne haber? İyi sağ ol. Şefik Usta benim arabayı biliyorsun, İstanbul'da garajda duruyor. Onu çok acil satmam lazım. Çok acil, yarına. Bunu yapsan yapsan sen yaparsın. Ya gerekirse yarı fiyatına ver ama çok acil işim var. Tamam sağ ol. Tamam.
Anacığım ne varsa göndersen. Fındığın paralarından ayarlamışsındır bir şeyler. Bilezikleri bozdur, ne bileyim yap işte bir şey. Çok önemli. Hadi be anacığım. Öpüyorum ellerinden.
Benden de bu kadar çıktı abiciğim.
Oğlum bu senin evlilik paran. Kıza evlenme teklif edeceksin. Parayı verirsen nasıl yüzük alacaksın?
Evet abi.
Evlilik teklifi ne ya? Eski köye yeni adet çıkarmayın oğlum.
Sen üstüne alınma Keşanlı. Bunu medeni insanlar yapıyor. Al şu parayı, saçma sapan işler yapma, koy cebine.
Biz medeni değiliz abisi. Köylüyüz biz, köylü. Ver ver.
Abiciğim.
Alo.
Keşanlı hayırdır? Para topluyor musunuz?
Aynen kardeşim. Salih'in anasını ameliyat ettireceğiz.
Yavuz komutanımla konuştum, o söyledi. Biz de yardım edelim dedik. Aşıkla avcı da verecek.
Yok baba zahmet etmeyin. Ayarlayacağız biz.
Olur mu öyle şey? Çorbada bizim de tuzumuz bulunsun. Yarın geldiğimizde bankadan hallederiz. 3-5 kuruş kenara ayırmıştık.
Aga, eli kulağında sen baba olacaksın. Boş ver ya.
Boş ver yok. Kardeşim biz birini sevindireceğiz. Allah da bizi sevindirecek. Usul böyle.
Eyvallah baba, büyüksün. O zaman yarın hallederiz ha.
Tamam.
Hafız, avcı, aşık. Onlar da gönderiyor. İnşallah bitti bu iş.
Oh be. İnşallah abi.
Ne yapıyorsunuz?
Ne yapalım komutanım, tırmalıyoruz. Para toplamaya çalışıyoruz.
Ben de kendimi yokladım biraz. Bu çıktı.
Komutanım, siz niye zahmet ettiniz lütfen? Komutanım lütfen.
Salih nasılmış?
Hala uyutuyorlarmış komutanım.
Sabah ola hayrola.
Komutanım, Nazlı Hanım'ın arkadaşı kaldığı otelden pek memnun değilmiş. Daha iyi bir otel yani bulmamı istedi. Ben ona daha iyi bir otel ayarladım, temin ettim ben ona.
Kim ne istemişti?
Nazlı Hanım'ın erkek arkadaşı.
Ne arkadaşı?
Aa, sizin haberiniz yok mu komutanım? Böyle de şey oldu, potmu kırdım ben şimdi. Yani havaalanından geldiler ya beraber. Yani ben hay Allah ya çok ayıp mı oldu size şey, özür dilerim.
Tamam tamam dur. Sen karışma.
Yok bu çocuk gerçekten ruh hastası. Keşanlı. Keşanlı bir bak. Keşanlı.
Gelin lan amına kodumun çocuk.
Sakin ol lan.
Komutanım siz misiniz?
Sakin ol.
Ne oldu ya?
Parayı bulduk hem de hepsini.
Nasıl bulduk?
Ya orasını karıştırma, aramızda kalsın tamam mı?
Komutanım olduğundan senin taşşağını yiyeyim. Komutanım diyemiyorum ya.
Yok sen ayılamadın tamam. Sen yat yarın sabah konuşuruz hadi.
Yok yok. Salih'in anasını arayayım. Hemen ameliyata alsınlar. Gözleri açılsın.
Tamam nasıl istiyorsan. Ama bak aramızda kalacak.
Tamam. Komutanım bir sarılayım be.
Ulan tamam be. Hadi. Hadi yatın hadi iyi geceler hadi.
Adam ya.
Ne olmuş abi?
Parayı bulmuş. Anacığım görüyorsun değil mi? Bak sehpa var, dikkat et.
Görüyorum, görüyorum. Hiç merak etme. Biraz bulanık ama. Oğlum çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Bulanık bulanık idare edeceksin anacığım artık.
Eder abi eder.
Salih'in durumu nasıl?
En son konuştuğumuzda bir düzelme vardı. Yani mırıldanmış hatta.
Vallahi mı lan?
Vallahi ya ana oğul bir kucaklaşsalar be.
Olacak olacak. Salih anasını görsün çok mutlu olacak.
İnşallah abi.
Yürü anacığım gel.
Anacığım gel.
Açılın bakalım. Salih anasına kavuşacak. Bayram bugün bayram.
Abi, bize iyi olacak dedilerdi. Konuşmuştu hatta.
4 gün önce yaralandı. Yarım saat önce aniden fenalaştı. Doktorlar müdahale etti ama maalesef kaybettik. Başımız sağ olsun. Oğlunuz şehit oldu.
Şehit. Şehit mi oldu? Hani iyiydi. İyiydi. Göreve gitmişti. Ben oğlumu görmek istiyorum. Nasıl da yakışıklı değil mi? Dediğiniz gibi. Gözlerini açtıracağım anne diyordu. Ben seni göremesem de koklasam bile yeter diyordum oğlum. Mis gibi kokuyor hala.
Anacığım, biz böyle hayal etmedik ya. Salih uyanacaktı. O seni görecekti. Sen onu.
Böyle sarılacaktınız falan. Böyle hayal etmedik ya.
Olsun. Ben onu dünya gözüyle son bir kez gördüm ya. Görebildim. Bir daha unutmam artık. Hiç unutmam. Hem Allah bir oğul aldı benden ama iki oğul verdi. Oğullarım benim.
Alo. Ne? Tamam. Tamam çıkıyoruz hemen.